Merhaba arkadaşlar. Yine bir yan dal sınav sorusu üzerinden çok önemli bir konuyu bir kez daha tekrar etmek istiyorum bu videoda. Soru: aşağıdaki yapılardan hangisi endotoksin benzeri aktivite gösterir? Bunu bize özel mikrobiyolojide de şu şekilde sorabilirler. Stafilokoklara ait virülans faktörlerinden hangisi endotoksin benzeri aktivite gösterir şeklinde. Yani gram pozitiflere ait yapılardan endotoksin benzeri aktivite gösteren iki önemli yapıdan bahsedeceğim size. Birincisi peptidoglikan, ikincisi de taykoik değil, dikkat, lipotaykoik asit şeklinde. Çünkü çıkmış olan yan dal sınavında şıklarda hem peptidoglikan hem de taykoik asit bulunmaktaydı. Doğru yanıt peptidoglikan şeklindeydi. Peki nasıl oluyor da endotoksin benzeri aktivite gösteriyorlar? Hatırlayacak olursak mikroorganizma ya da nekrotik dokulara ait çeşitli yapılar bulunmaktaydı. Mikroorganizmalara ait bu yapılara P A M P, yani patojen asosiye moleküler patern, hasarlı doku, nekrotik dokuya ait olan yapılara da D A M P, yani Damaged Associate Molecular Pattern adı verilmekte. Sonuçta her ikisi de doğal immün yanıtı uyarmakta. İşte bu uyarımda örneğin toll-like reseptörler üzerinden meydana gelmekteydi. Peki toll-like reseptör iki gram pozitiflerin toll-like'ıydı kabaca söylemek gerekirse. Gram pozitif peptidoglikanı ya da lipotaykoik asidi aracılığıyla uyarılmaktaydı. Toll-like reseptör dört ise kabaca söylemek gerekirse gram negatif toll-like'ıydı ve gram negatif endotoksini toll-like reseptör dördü aktive etmekteydi. Sonuçta arkadaşlar gram negatif endotoksini toll-like reseptör dört üzerinden makrofajı klasik yolaktan aktive etmekte ve çeşitli enflamatuar sitokinler, medyatörler ortama salıverilmekte. Sonuç ateş, sonuç septik şok kliniği şeklinde karşımıza gelmekteydi. İşte gram pozitiflere ait çeşitli yapılarda endotoksinler kadar olmasa da makrofajı klasik yolaktan aktive etmekte toll-like reseptör iki üzerinden. Bu yapılar bir, kalın peptidoglikan yapıları, ikincisi de lipotaykoik asit yapıları şeklinde olacaktır. O halde bu videodan aklımda kalması gerekenler: gram pozitiflere ait iki önemli komponent gram negatif endotoksini benzeri aktiviteye sahiptir. Bu yapılar bir peptidoglikan, ikincisi de lipotaykoik asittir. Hangi yapı değildir? Cevap taykoik asit değil, lipotaykoik asit endotoksin benzeri aktivite gösterir. Bir kez daha vurgulayalım. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.